Ülkemizin her bir köşesinde gençlerimizin, kadınlarımızın, çiftçilerimizin, işçilerimizin, emekçilerimizin, emeklilerimizin bir bütün olarak milletimizin geleceği için gönülleriyle, yürekleriyle, akıllarıyla, emekleriyle bir araya gelmiş olan gelecek gönüllüleri. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gelecek yolculuğumuz yeni bir aşamaya ulaştı. Geçtiğimiz ay dördüncü yılımızı kutladık. Önümüzdeki on dört Ocak iki bin yirmi dört Pazar günü de ikinci büyük kongremizde gelecek rüzgarını ülkemizin her bir yerinde estirmeye kararlıyız. Zorlu süreçlerden geçtik. Önümüze engeller kondu. Nice engelleri hep beraber el ele vererek, yürek yüreğe vererek aştık. Şimdi önümüzde yeni hedefler var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan, ülkenin her meselesiyle ilgili söyleyecek sözü, dile getireceği fikirleri olan kişilerin oluşturduğu Gelecek Partisi bizim için ve milletimiz için bir umut kaynağıdır. Değerli kardeşlerim, on dört Ocak iki bin yirmi dört günü saat onda Ankara Atatürk Spor Salonu'nda partimizin büyük şenliğine, toyuna hepinizi bekliyorum. Yüreğimizle, zihnimizle beraberce gelecek idealini ve çınar yaprağını yükselteceğiz. Allah'a emanet olun.